Hepinize yeniden merhaba. Ben Sude, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 farklı soruyla karşınızdayım. Bugün benim tanıyım videosu çekiyorum. Biliyorum kanala yeni başladım ve bunun için de biraz yüksek sesle konuşuyorum. Hepinize yeniden merhaba. Ben Sude, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Şu an farklı bir alanda ve dışarıdayım. Görüyorsunuz zaten. Bugün benim hakkımda 10 soru, yani 10 aklımdan şu an yapmaya çalışacağım ama 10 soru gibimsi bir şey. Yani sorularınız olursa da aşağı yazarsanız tabii ki de seve seve cevaplayacağım. Fazla gelirse zaten bir videoda paylaşırım, yaparım. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci sorumuz, soru, nerede yaşıyorsun? Yani kimse sormadı bana bu arada soruları. Kendimden yaptım. Çünkü daha hiçbir abone almamış bir kanal sahibiyim. Neyse. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum ama arada sırada annemin yanına tatillerde geliyorum gezmeye. Kaç yaşındasın? 5. sınıfa gidiyorum. 11 yaşındayım. Yaşım 11. Evet. İkinci sorumuz ise nelerden hoşlanırsın? Nelerden hoşlanırım? Yani hoşlanmadıklarımı söyleyeyim ben. Hoşlanmadığım şey yalancı insanlar. Yalancı insanlar olmak istediklerini ama olamadıkları şeyleri anlatıyorlar. Yani olması istediklerini ama olamadığı. Veya karakterinden bir yalan söylüyorlar. Bu iş konularına gerçekten çok fazla oluyor. Yalan söyleyen insanlardan nefret ötesiyimdir. Bunun dışında bilemiyorum ama tabii ki de bunu şey yapabiliriz. En çok nerelerde yaşamayı seversin? Yani nerelerde bulunmayı? Yani mesela 3 seçenek sunuyorum kendime. 3 seçenek sunuyorum. Bahçe gibi bir yer, gibimsi bir yer. Çiçeklerin olduğu tatlı bir yer gibimsi yalan şakalar söylüyorum. Neyse. Yani ne tür yerlerde yaşamak isterim? Böyle yani güzel, böyle güzel, buram buram happy, happy, happy. Yani güzel güzel, güzel güzel ne ya? Yani güzel bir yer olacak. Böyle çiçekler. Hani insan böyle ya, çiçekler, böcekler olsun. Ben böcekler istemiyorum. Çiçekler olsun. Havuz olsun. Ya veya deniz. Zaten şu an denizden geldim. Banyo yaptım, saçımı kuruttum, giyindim. Üstümde böyle bir pantolonum ve üstüm var. Üstümde tanıtırım. Eğer ki ne giysi gibimsi bir video isterseniz tabii ki de çekerim. Orada köpek ölmüş mü ne ya, duruyor orada. Herhalde bayılmamış. Pişt, pişt.
Yok, bir şey demiyorum. Kulakları hareket ediyor. Kaçıncı soruda kalmıştım? Unuttum. Her neyse, videoyu burada bitirelim bence biz. Çünkü bunun ikinci partini de çekerim. Ben kendim ben. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye. Bu arada yani görüntü kalitesinden dolayı özür dilerim ama artık yani yeni kamera almak için para biriktiriyorum şu anda. Ve böyle hareketler yapıyorum, sonra videoyu baştan çekiyorum. Yani salak salak hareketler yapmaya çalışıyorum. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye. Saçıma kaldı. Saçımda kaldı.